Buraya gelin lan.
Gelsenize, gelsenize. Gelsenize.
Gel gel gel.
Oğlum kafaya geliyor hayvan.
Çamur mamursa gideriz yani.
Ulan deniz savaşları başladı be. Barbaros'un torunları bunlar be. Ne yaparsınız ulan?
Bittiniz oğlum, geliyor.
Baba. Allah!
Gel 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 gel.
Gelsene lan, gelsene.
Gel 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 gel.
Gelsene. Atla, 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 atla.
Lan manyak.
Gelsenize. Bir hepsi yüzme biliyor.
Ulan telefonlar var, telefonlar salaklar.
Bende sadece şey var.
Ahmet'e telefon gitti.
Yok ben de ehliyet çantası diyor.
Ahmet'in telefon gitti.
Nerede?
Ya çıkarttım şey de. Çıkar. Vay vallahi bak.
Ahmet Allah. Alın telefonu, ondan sonra ben gidiyorum.
Çek kafanı.
Benim var ya.
Ya Ahmet Bey boğulursun, boğulursun.
Ahmet boğulursun ha, bana bak.
Oğlum.
Ulan benim de ehliyet var. Bir şey olmaz ehliyet. Buna da geçerli.
Bak boyum bu kadar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya telefonunuz falan yok mu ya?
A- Ahmet'in telefonlar gitti, telefon gitti.
Ahmet'in telefon gitti. Gerçi tatlısı çok bir şey olmaz da.
Hadi artık bakayım, hadi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, aslan gibi ol.
Evet. Tamam, ben artık yapmayın hadi.
Akıllı adam yok lan bunların içinde.
Şakayı kaka
Ya ceplerinde telefon yok mu bunların?
Ha, bu da atlıyor, salak atlıyor.
Salak daha iyi.
Arkanıza dikkat edin.
Nerede bunlar?
Atla. Atla. Yüzme bilmeyen var abi orada. Beyazlı yüzme bilmiyor, panik etmeyin.
Oğlum oradan Selma çek küreği yavrum, çek.
Ters yere gidiyorsunuz, ters. Bu tarafa, bu tarafa.
Bu tarafa gideceksin lan.
Geri, geri, geri. Ters çevireceksin, ters.